Güzel halletmişler. Jinx gerçekten script olabilir bu arada. Selam millet, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime Cazarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bir gün ara verdik. Kel adamın kel kafasını umarım özlemişsinizdir ısımcazlarım. Kel adam sizi özledi, öyle söylüyor. Devam iyisin.
Özledim biliyor musun?
Umarım keyifli bir oyun olur. Bak videoya geçmeden destek olmak için bak başka bir şey istemem sizden. Sadece destek için bir tane beğeni atsanız, bir de yorum atarsanız zaten efsane ötesi olur. Çünkü YouTube videolarımızı önermiyor. Ne kadar uçsam kaçsam da montak yapsam da yeni kişilere erişmiyor. O yüzden ilerleyemiyoruz ısımcağızlarım. Yatağımızda çabalıyoruz sadece. Sırf agalarım videosuz kalmasın diye video atıyorum. Arada bir de mental reset bakımından dünkü gibi video atmıyorum. Tam red'inden başladı muhtemelen. Bak piyasada yok, daha top lane'i de yok. Gene full artı full agresifli bir oyun dönsün istiyorum. Seri bir üç level olalım takım F B vermeden. Şu Ganare'nin Blue side'ına ben bir giden Blue side'ına. Bunu çalıp bota bir gank atacağım bu arada. Geliyorum Paykamcı olan dekinleri tutalım. Lux Supla M F. Tankları da yok. Ben aldım, çok güzel. Devam edeceksin, devam edeceksin, devam. Mükemmel. Ona da ona da ona da. Koy slow, koy slow.
Oğlum sen ne yapmaya çalışıyorsun lan? Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Sıkıntılı. Evet, sıkıntılı bir adet çocuk. Bunu bir muteleyelim. Yani senin ezik kavan alacağın o kili ben alırım. Senin koca kavan alacağına beri kaç kanzi. Evet he. Çok güzel. Belki yaşar lan, belki yaşar. Bir umut double attım adama, yaşamadı ben. Yaşar ne yaşar ne yaşamaz oldu. Bu adam neye gitmiyor? Allah hala dayak mı ister bu adam? Ha şunu bir alabilir miyiz sizce? Çaldım vallahi, bana karışmaz. Hadi Timo kes lan onu. Hadi Timo. Tükürüğün gücü adına kesti bu. <clears throat> Nocturne'dan bayağı öne geçmişizdir. üç tane kill aldım. Ben bunun hakkını veririm abi. Ben bunun hakkını vermeye çalışırım. Hadi oğlum kaçarsınız oradan, bir şey yok. Bir E M at, bir şey at. Hadi oğlum. Hadi gel gel skill'i gel. Ben olsam gelirdi, kaç. Hah çok güzel. Ben olsam bir de Nocturne'ün yatağını ölürdüm orada. Sen neyden bahsediyorsun? Kaniçen Gaming burası. Burası. Buram buram Kaniçen Gaming ama erken oyunda önde olduğumuza sevinemem. Çünkü rakipte Nasus var. Az sonra bir ulti açar da bir giderse içimize, içimizden geçer.
Ya abi. Helal lan. Ben de asist alacağım oradan. Milleti pinklemeyi biliyorsun da bir bok beceremeyin la. Milleti pinklemekten ayrı bir bok beceremeyin. Nocturne şurada. Nocturne şurada. Çok güzel. Tam planladığım gibi oldu. Adam benim azıcık üstüme gelsin istedim. Kick atsam ben kendimi öldüremeyecektim. Oğlum ne yapıyorsun? Canın yok. Çık. Ya abi sen ne yapıyorsun? Beri gel beri. Öldüm ben de ya.
Sinan abi. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Ya fis sala sıfır ikisin amına kodum. Muteleyon vay muteleyon. Bundan sonra herkesi muteleyon. Nasus alamet alıyor bir şeyler bir şeyler. Gaza bastı gitti adam, alameti ben alsaydım indi hallederdik orayı. Köyü tutturamadım, adamdaki hareket hızına baksa kanka. Herif Ferrari gibi gidiyor, Ferrari. Tempoyu tekrar ele almam lazım. Şu salak Fizz beni ne kadar geri düşürdü ya. Şuradan Nasus tekrar geldiğinde Nasus'a bir tane alabiliriz bu arada. Mil-, minyondan evvel şu boka Nasus bassa ne var? Bereket, Allah bereket verse hadi lan nereden? Topa bir gank daha atacağım da Nasus'u ne kadar kesersen kes bir boka yaramaz. Direkt tekme atacağını hiç uğraşamam. Güzel. Bak topu o kadar kempleyen elli kere kestik. Nasus gene az sonra herkese tek atacak. Ben o zaman çıldıracağım. Güzel halletmişler. Jinx gerçekten script olabilir bu arada. Smite'a kalsan ölürsün değil mi Kanzi? Ölürsün yani. Kısımcağızlar keyifler yerinde mi? Cart curt, zort, purt, zurna. Hangi aralıktasınız siz? Zurnayla zort arasında mı yoksa cartla curt arasında mısınız? Yorumlarda belirtin. Ben, ben zonkla zunk arasındayım şu sıra. Güzel bir kill bir kill'dir. Jinx'i el sonu reportlayacağım unutmadan.
Enerji de zamanında geliver endemer. üç bin iki yüz de gold'um var ha. Tamam. Oh, ölmedim ölmedim. Aman kodum, ben o kadar uğraşıyorum ölmeyen diye adamlar bir şekilde öldürüyor beni ben. Shaolin futbol bitti. Shaolin futbol. Neyse. Önde olduğumuzdan böyle şeyler yapıyorum. Yoksa önde olmasak girip de oraya zortinlemem, bir de asist geldi güzel. Adamın iki yarrağımı yiyin zaten. Script olmamasını da pek mümkün kılmayın. Neyse, bir takip flash gelirse yani sözüm olsun bir montak patlatacağım size. Bu oyunu çok uzatmamak lazım çünkü Nasus az sonra ne ölür ne kalır. Ne iner ne çıkar. Ben size söyleyeyim. M F'de bir öcüm var, onu alacaksın. M F'de bir öcüm var. Seri alamet yapmamız lazım. Bizim endeki Nasus az sonra ede ede alamete vurup batır olursa orada alamayız, adam alır. Ne aldurum ne aldurum geldim. Gerçek kontrol, durum kontrol. Flash'ım yok. Flash'ım yok. Hüzünlendim. Tepkiliyim hele çok. Oğlum bu Pyke adam ha. Bu Pyke'ın bildiğin taş taşlarına beton yetmeyecek. Enerji lazım. Yumruklayalım şurayı biraz. Tamam, kuleyi aldık. Gerisi bir şey değil. Ben giden bir Bloom alan. Enerji yetmeyer çara yani. Bizim çar enerjiden sabıkalı. Yetmeyer asla. M F ne bok yiyen sen orada la ha? Guru bok mu yiyen? Gel bura. Gel bura. Ağzına bir sıçan gel bura. Bizim adamı gene öldürdü ya, şaka gibi. Şşş. Bura gel la. Nereye gidiyorsunuz siz? Azıcık yakın olalım, siz de çok uzak oynayınız ya. Ben hiç haz etmem öyle iş ha. Yenilmezim çalışıyor. Tehlikeliyim de sana bak. Enerjim de olacak. Ben onu keserine geçtim sonunu. Ya dostlar, ben size bir söz verdiğim zaman ne zaman tutmadım? Bana ondan bahsedin. Gerini al çıkacağız.
Oh, bizim adam tam zamanında yetişti vay. Dojlayacağı yere atarın dediysem atarın. Combo yapacağın dediysem yaparım. Yondaime sözünü her zaman tutar, bunu unutman, agalarına verdiği sözü bilhassa. Sadece bize verilen sözler tutulmadı sımcazlar. Biz her zaman sözümüzün arkasındaydık. Hadi eyvallah. Bugün de dram, bugün de sedi. Kanzi bırak endenlere uğraşmayalım. Kaç. Geberdirin, yanıma yanaşman geberdirin. Totemim de yok, üç K'da gold'um var. Çok borlarda götüyle inatlaşmaya gerek yok. İnsan çok götüyle inatlaşırsa donunacağı tadak sıçar. Bunu her zaman söylüyorum. Donunuza sıç- sıçasınız yoksa götünüzle inatlaşmayın abi. Tuvalete erkenden gelin. Bu da kamu spotu olsun. Vallahi kayın videosu attığımı görürseniz kanala direkt uçun. Hiç beklemediğiniz bir kayın videosu patlatacağım. Böyle bir amacım var. Spoiler'ını hindiden verem. Daha önce hiç izlemediğiniz bir kayın videosu olacak. Yani Yondaime her zaman sözünü tutar, yalan atmaz. Beni biliyorsunuz. O yüzden tetikte olun. Botu da ittirelim base atan. Güçlü Lee Sin oynamak kadar zevkli bir şey yok. Kasmış yenilmezli Lee Sin oynamak hele. Geri vitesin yok. Hayatta canın dolu batıyor bir şekilde. Base atan üç bin sekiz yüz gold var. Bir karabalta yakışır bu build'e ısım. Nasus Masus da var karşıda. Karabalta üstüne bir de bekleme süresinde azalma botuyla bizden daha mutlusu mezardadır. Onu hindiden garantileyelim. Flash'ımız var. Montagül Fesvat patlayabilir. E, kemerlerinizi sıkı takın şimdiden. Uyarıyorum yani. Bak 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 adam move'u gördün mü? Bak tık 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 titreye batırıyor öyle, götü, götü kırılacak adamın titrerken. Bura elli altı yalnız, fark ettiniz mi orayı? Bizimkinler sağda solda çok ölüyor. Helal lan Pyke. Pyke adamdır bu arada. Biz şu üçlüye takılsak daha iyi olur biliyor musun? Gargayla takılanın burnu boktan çıkmazmış derler. Gargayla takılmayalım biz. Kes amca olan yani. Totemi göremeyer herhalde benim çar, oraya gidemeyer. Ya ananı Nocturne'ün ultisi kadar saçma bir ulti olabilir mi ya?
Adamını o
Toteme niye gidemeyen abi? Toteme atıyorsun oraya. Boş yere flash'ım gitti. Boş yere öldüm hiç. Savaşmaya da çalışmadım bu arada. Toteme atlayacağım için tüm odam toteme atlamaktı. Lanet girsin ya, bir şey demeyeceğim ben. altı üç olmuş adam hiçbir şey yaparak. Hiçbir şey yaparak altı üç olmuş. Ekko vurmuş ben nereye? Siz zaten yedi yüz vurmuş Garadonuz'un ya. Büyü direnci kasalım biraz da göstereceğim ben ona. Bir sihir içen patlatsak zaten ebedi ölmeyiz. Ekko'ya mekko'ya.
Oğlum, ne yapıyor lan Pyke? Adam movi çekti lan. Yalnız aman verme diyen adama bak. üç kişi gidiyorlar, kill alıyorlar orada. Nocturne bir kere Allah vere de kapışsak şöyle teke tek emme erkek erkeğe. Sen de bir tank kasıp da bir bok yediğini sanmayı ben sana bir göstersem. Toplanmak lazım bizim takım e, toplamak kampı gibi. Toplanma ağrı toplama kampı gibi. Bokan bastın Kanzi. Evet de diye bir de koptum. Herif de hareket hızına bak. Geliyorum geliyorum geliyorum. Arkan gene kalabalık diye geliyorsun. Senin götün yemez yoksa ben dalmaya. Ende koca götün tir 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 böyle çip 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 yapar. Of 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 of. Ultiyi dojladı benim. Hadi görünür ol artık kanka. Etrafı kapattın, map'i kapattın. Map'in sahibi oldun bir anda. Ben de para veriyorum bu oyunu oynayan diye internete. Lanet Nocturne'ın keltoş ultisi. Bir baron alalım. Skorumuzu eğenme. Çok sinir ediyor adamlar beni kanka la. Blue'yu mulu'yu alalım. Flash'ım geliyor. Sihir içen de bitecek. Şimdi kolay kolay ölmeyiz. Base atıyorum seriden sihir içeni. Şu cart çurtunu bir alalım. Tamam. Hindi gelin bakalım. Hindi şimdi demek bu arada. Hindi deyip duruyorum da ben. Hindi hindi demek değil. <laughs> Getirin abi farmı. Getirin farmı. Baba oynayacak bu arada. Kahpeyi kesin. Elebaşı kahpenin o. Oha lan ultinin içinde kaldık da yarı canımızı gitti ama çok tankız. Bu bu build çok tank. Bu build çok tank. Kızım montaklara doyurmadık. Sohbete doyurmadık. Gayet güzel bir oyundu. Killimizi de aldık. Jungle'la tilt ettik. Siz de eğer keyif aldıysanız şu videoya bir tane beğeni atmayı unutmayın ki videomuz önerilir, indirilir, kaldırılır, oturdulur, çıkardılır. Bildiniz değil mi siz o işi? Anlatmama gerek yok. Bir de dubla Q on the bitches on the yeraltı patlatırsı gider ayak. Adamı öldürmemiz hiç önemli değil. Ölmese de olur. Size biliyorsunuz sısımcazlarım. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Yondaime.